Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Hatırlatmaya devam ediyorum. Önemli bir konu EBOB EKOK. Çok basit bir sorudan ele alacağım. Ancak bu soru içerisinde çıkmış soruyla birlikte benzer soruları size anlatacağım. Fazla uzun bir video olmayacak ama arkadaşlar çok tehlikeli, çok sinir bozucu bir konu. Ve bana göre Türkiye'deki en yanlış anlatılan konulardan biri. Anlatımında bir hata yok kimsenin. Ama metot olarak biraz durumu değiştirirsek aslında her şey çok fark edebilir. O yüzden arkadaşlar bu videoda da size bunu göstermek istiyorum. Hazırsanız hatırlatmaya başlayayım. Şimdi sevgili arkadaşlar bu tarz bir soruyla karşılaştığınız zaman aslında büyük bir kaos başlıyor. Şimdi diyor ki x 2 basamaklı bir doğal sayı, x ve 144 EBOB'u 6'ymış. Şimdi sen burada hani 6'ya bölünen sayıları deniyorsun, bilmem ne yapıyorsun ama sorun şu mesela 6'ya bölünen sayıları deneyelim mesela. 6 olur mu? Olmaz. Neden? 2 basamaklı demiş. 12'yi deneyeceğiz. Şimdi 12 ile o 144 evet 6'ya bölünüyor ama ikisinin acaba EBOB'u 6 mı? Hayır arkadaşlar, EBOB'u ne bu ikisinin? 12. Yani ikisi de 12'ye bölündüğü için 12. Veya ondan sonra 18'i deniyorsun ama acaba onların ikisinin EBOB'u ne? Daha büyüğü var mı? Bu gerilimi yaşamaya devam ediyorsun. Şimdi bundan kurtulmanın aslında bir yolu var ve biz de bu yolu sonuna kadar deneyeceğiz. Şimdi temel olarak EBOB EKOK'un mantığını anlatacağım size arkadaşlar. Çok basit bir biçimde ve bunun üzerinden artık gidebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Bakın gelin arkadaşlar iki tane sayı yazalım. Biri 84, biri 96. Sevgili arkadaşlar bu ikisinin EBOB'unu sordukları zaman EBOB ikisinin farkından daha büyük olamaz. İkisinin farkı 12. Şimdi EBOB 12'den daha büyük olamaz. Neden? EBOB her ikisini de bölmesi gerekiyor. Yani EBOB'ar EBOB'ar sayarken hem 84'e hem 96'ya gelmesi gerekiyor. Yani bu ikisinin EBOB'u ya 12 olacak ya da 12'nin bölenlerinden biri olmak zorunda. Çünkü arayı eş parçaya bölmesi gerekiyor ki ikisine de uğrasın yani o EBOB neyse o kadar o kadar sayarken. Peki herhangi biri 12'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bu ne oldu? Bakın bu 7 çarpı 12. Bu da arkadaşlar 8 çarpı 12. O zaman ikisinin EBOB'u 12 miymiş? 12'ymiş. Şimdi aradaki farktan EBOB'u buldum. EBOB 12. Bakın arkadaşlar EBOB'umuz 12, EBOB'umuz 12. Şimdi EBOB'un yanında yazan şuradaki sayılar arkadaşlar kesinlikle aralarında asal olmak zorunda. Çünkü aralarında asal olmazsa EBOB bu olmaz. Diyeceksin ki hocam sen sallıyorsun. Ben onu fark ettim. Hemen gel çocuğum bak. Kaç yaşında insansın, yapma böyle şey. Artık bana güvenmeyi öğren biraz. Şimdi geldik. Diyor ki sana 3 çarpı 6 bir de 9 çarpı ya da 6 demeyeyim. 3 çarpı 16 bir de 6 çarpı 16. Şimdi bu ikisinin EBOB'u, bu iki sayının EBOB'u 16 mıdır? Hayır, 16 değildir. En büyük ortak bölen olduğu için bu 3 çarpı 16 şu gördüğün de 2 çarpı 3 çarpı 16 olduğu için bak 3 çarpı 16 ortak burada. O yüzden bunların EBOB'u 3 çarpı 16'dır gördüğünüz üzere. Her ikisinde de bulunan en büyük kat. O yüzden bu nedir arkadaşlar? 1 çarpı 48. Şu da 2 çarpı 48 diye yazarız. Bakın 1 ve 2 aralarında asal gördüğünüz üzere. 48'de bunların EBOB'u olmak durumunda buradaki kısımda. Şimdi bu bizim açımızdan oldukça önemli sevgili arkadaşlar. Mesela ben buraya 3 demeyip de şöyle şuraya şöyle sildim.
3 demeyip aynısını 9 ile yapayım arkadaşlar. Daha da net göstermek adına bunu yapıyorum. Yani şuraya çarpı 9 yazdım. Bu 9'u 3 çarpı 3 çarpı 16 diye ayırdım. Bakın burada 3 16, 3 16 ikisinde var. Bakın burada ne oluyor? 3 çarpı 48. Bak dikkat et. Bu 3 ile buradaki 2 aralarında asal gördüğün üzere. O yüzden bunların ikisinin EBOB'u 48'miş. Yani 16 değilmiş. Yani yanındaki sayı arasında asal olmak zorunda. Peki ekokunu bulurken ne yapıyoruz? Burası çok önemli. Ekokunu bulurken geldik buraya. Şimdi ekokunu bulurken yapacağın şey şu. Ekok bu iki sayıya da bölünmesi gereken sayı. Şimdi bir sayının bir sayıya bölünme ilişkisi çarpanlarını içinde bulundurması anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar 84'e ve 96'ya bölünebilen bir sayıda kesinlikle ve kesinlikle 12 çarpanı olmak zorunda. Peki 84'e bölünmesi için 12'nin yanında ne olması gerekiyor? 7. Peki 96'ya bölünmesi için 12'nin yanında ne olması gerekiyor? 8. Yani bu gördüğün sayı aslında 84 ve 96'nın EBOB'u. Ya çarpmam bile, uğraşmam bile ya bu kadar sayı. Yani bir şeyin ekokunu bulurken EBOB'u bir kere al, aralarındaki asalları da yanına yaz. Bakın bu gördüğünüz şey ekoku. Bakın şunun ekokunu alacağım. Hiç uğraşmama 2'ye böldür ki. 2, bakın beni delilendirmeyin. Çizgi mizgi çekip 2'ye böldür, 3'e böldür gibi hareketler yapmayın, sizi bulurum. Neyse, sakinleşelim. Evet, buradan 48'i aldım. Bakın ekoku bir kere alıyorum. Aralarındaki asalları da yanına yazıyorum. 3 çarpı 2, 48 çarpı 3 çarpı 2. Gördüğünüz üzere bu bunun ekoku. Ya çarpmam bile o kadar cool bir insanım yani. Gerekirse çarpmak zorunda değil. Şimdi geldik buraya. 288 oluyor bu arada. Şimdi buradaki soruda. Bak burası oldukça kritik. Şimdi aslında dediğim mantığa geliyor. Diyor ki 6'ymış. Şimdi kardeşim 6 ise o zaman şu gördüğün sayı 6 çarpı 24, doğru değil mi? Peki bu x sayısı da 6 çarpı bir şey. Peki burada bunların EBOB'ları 6 olduğu için EBOB'ların yanındaki sayılar aralarında asal olursa ancak EBOB 6 olur. Hadi gel A yerine sayı yaz. A yerine 1 yazabilir misin? Yazamazsın. Neden? Çünkü A yerine 1 yazarsan 6 kere 1'den 6 olur. Zaten ne demiş? 2 basamaklı demiş. 1 yazamazsın. 2 yazamazsın. Neden? 24 arasında asal olması gerekiyor. Bak 3 yazamazsın. 4 yazamazsın. 5 yazabilirsin. 6 yazamazsın. 7 yazabilirsin. 8 yazamazsın. 9 yazamazsın. Neden? 6 kere 9 olmaz çünkü 9 24 ile ortak böleni var. Yani 3. O yüzden olmaz. 10 olmaz. Yani çiftler zaten olmuyor arkadaşlar. 11'i deneyelim. 11 olur. 11 ile 24 arasında asal. 12'yi denemiyorum bile artık. Çiftleri denemiyorum. 13 olur. 14 olmaz. 15 olmaz. Şimdi diyeceksin ki hocam zaten 2 basamaklı diyor burada. Gel bakalım 13 olur mu? Bak şimdi gel başlayalım. 6 kere 13. 13'ü koydum A yerine. 6 çarpı 13 de 78. Devam ediyorum o zaman.
O zaman 15, 16 zaten olmaz. 17 olur mu? Sevgili arkadaşlar 6 çarpı 17 102 ediyor. 3 basamaklı oldu x sayısı. O yüzden 17 de olmaz. O yüzden olacak sayılar bakın 1, 2, 3, 4. Denemene gerek yok. Cevap 4. Gördüğünüz üzere iki şeyin EBOB'u 6 ise 6 çarpı bir şey yanındaki aralarındaki asallar olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Unutma, bir şeyin ekokunu bulurken ne yapıyoruz? EBOB'u çarpı sayıyı yazabiliriz şöyle. Bakın EBOB'u çarpı sayı. EBOB'u çarpı. EBOB'u bir kere al. Aralarındaki asalları bir kere al. Sınavda çıkmış soru. Bunun faktöriyelli haliydi arkadaşlar. O yüzden oldukça rahat yapabileceğiniz bir soruydu bu soruda diyebilirim. EBOB'u bir kere al. Aralarındaki asalları yanına yaz. Zaten ekoku bulmuş oluyorsun. Seviliyorsun. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Unutma. Ne dedi bizim sloganımız? Durun düşüneceğim. Bulacağım. Hatırlayacağım. Bazen o ufacık bilginin zamanı gelir ama unuttuğun için artık çok geçtir. Neyse ki Mathman'den Hatırla serisini izliyorsun.